Portakalı soydum, başucuma koydum. Ben bir yerler uydurdum. Duma duma dum. Kız! Hayırlı pazarlar. Aşkla, huzurla, mutlulukla, sağlıkla. Sabah sabah kalktım. Yine güzellikler yaptım. Güzellikler yapmaya devam ediyorum. Ama sizi de unutmuyorum. Siz benim canımsınız, canım takipçilerim. Kız! Ödemin mi var? Şişman mısın? Yedikleri sana sıkıntı mı veriyor? Kilo mu vermen lazım? Fabla! Fabla arkadaşım Fabla. Sabah aç karnına içiyorum. Bebek gibi olurum. Fabla çok güzel. Kullandığınız zaman hem zayıflıyorsunuz hem sizi tok tutuyor. Ben üç aydır bunu kullanıyorum. Bir sürü ürünler bizim reklamımızı yap bizim. Hayır! Hayır! Çünkü ben buna inanıyorum. Fabla'ya inanıyorum. Her şey para değil. Takipçilerimi kandıramam ben. Hadi bakalım. Beş kişiye Fabla hediye. Hemen etiketleyin. Sizi seviyor.